Hoş geldin be ya. Ula gecenin dördünde gökten ekmek yağdı da biz mi toplamadık? Bıldırcın yumurtası. Sanki senin dediğin zamanla çok fark vardı anasını satayım. Ula konuşacağına git çayı getir. Vallahi okundu okunacak. Bu ne lan? Tavlasını getirseydin masaya oğlum. Bu bize küçük gelir. Sana olur tabi. Zemzem kuyusu gibi ağzın var.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Okundu! Ah, iyiyim ben iyiyim. Sen sofrayı topla. Ben de tuvalete gidem gelen. Ya ben galiba çok yemek yemedim. Ne yapacağız? Dur bir bakalım o zaman. iki bin yirmi dört oruç tutma hileleri ban risksiz. Aga vallahi burada da kıçını sıkacaksın diyor. Merak etme aga. Ben bu orucu en temiz bir şekilde tutacağım. Ya susuzluk değil de bende de çok pis açlık var ya. Saat kaç? Ne bağırıyorsun lan it? Ben de oruçluyum. Koskoca dünyada sanki bir biz oruçluyuk ha. Ne yapıyorsun lan sen?
Simit yiyorum abi, ister misin?
Zıkkımın kökünü ye, zebaninin puştu. Bak bakayım senden başka yemek yiyen var mı?
Sen nereye kaçıyorsun şerefsiz? Hocam selamun aleyküm. Vallahi hiç çekemeyeceğim. Biz de sizin gibi oruçluyuz.
D S'cim Allah kabul etsin de ben oruçlu değilim.
Niye tutmuyorsunuz? Salatanist misin yoksa?
Dürüst olmak gerekirse kalkamadım diyelim.
Sabah matematik dersi var desek ayaklarınız kıçınıza vura vura uçarsınız ama okula, değil mi?
Madem oruçlusun D S, enerjini harcamayıp sessiz kalsan nasıl olur?
Doğru lan. Enerji harcamazsak daha az acıkırız. Duydun deme lan tiki. Adam çöl devesi gibi yere yığıldı. Açıl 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 açıl. Hocam bu çocuk şimdiden bu hale geldiyse iki saate kalmaz cenaze namazını kılarız.
Yok yok, biraz dinlensin. Şimdi kendine gelir o.
Sanki her gün oruç tutuyorsunuz da hocam. Bir de akıl veriyorsunuz ha.
Aa.
O şeker boğazında kalsın hayvan oğlu hayvan. Hadi oğlum bitmedi mi alacağımız be?
E yuh evladım, insanlara sucuk bırakmamışsınız. Ayıp ayıp.
Nene ben oruçluyum oruçlu. Bugün beni mi sunuyorsunuz arkadaş ya?
Aa, aferin oğluma, Allah kabul etsin. Ben de oruçluyum biliyor musun?
Belli. Ona buna saldıracak yer arıyorsunuz. Ula hani oruçluydun çakma gavur?
Tövbe de lan, ben de oruçluyum.
E gözümün önünde sucuğu gömdün.
Aa, tüh, unutmuşum. Neyse, Allah kabul eder.
Aga Allah böyle kabul ediyorsa ben de yapayım, ne olacak ki? Aga hiçbir şey hazırlama, ben dışarıdan söyleyeceğim. Alo, Memoli abdestli döner mi? Bana acil seksen tane lahmacun paketleyin. Çok acil bak. Yoksa Nazif abi gibi pipetten karınca yiyeceğiz. Tamam lan, tavuk döner de olur, getirin bir şeyler. Tiki hazırlan, bugün yemekler benden.
Ula iki dakika bayılma be. Üç, iki, bir. Okundu. Niye okunmuyor lan? Cami hocası mı öldü?
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Okundu! Ula daha yemekler gelmedi mi? Yemek nerede kaldı şerefsizler? Geldi!
Memoli abdestli dönerden paketiniz varmış, buyurun getirdim.
Bir dakika lan. Bunlar niye soğuk oğlum?
Ya abi siparişi getirirken ezan okununca ben de yemek yiyip geldim. Helal edin artık.
Biz oruçlu değil miyiz? Sen zamanla buz gibi döner yersin eve, değil mi?
Puştun doğurdu. Geçmişini posta koduyla mail attım.
Ne demek kardeşim benim? Dur ben sana bahşiş de getireyim. Hop kardeş nereye gidiyorsun? Like attın mı? O kadar izlemişsin ha, hayrına like at. Ne? Attın mı? Allah razı olsun be ya.